Mesela bazen ne oluyor? Adamın işi rast gitmiyor. Veya hanımıyla kötü. Veya deprem oluyor. 3 gün güzel bir namaz kılıyor işi düzelsin diye. Ya bir maneviyat lazım. Çok da kötüyüm. Bir kılıyor namazı, hakikaten camiye gidiyor. İşler düzeliyor falan. Devam yeterli. Bırakıyor. O hayır, olmaz. Namazı huşu içerisinde kılanlar ve namazlarına devam edenler. Vakitlere riayet edenler. Namazı devamlı kılanlar. Allah-u Teala katında en faziletli amel hangisidir ya Resulallah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Vaktinde kılınan namaz. Zaten onun şerhlerinde de ilk vaktinde kılınan namaz sonrasında kılınan namazdan daha faziletlidir. Tabi fıkıhta işlenir bu ibadet bahsinde. Öğlen namazı bazen erken kılınması, bazen geç kılınması, sabah namazının geçe bırakılması, vaktin sonuna bırakılması, bunlar fazileti arttıran işlerdir. Özel sünnetler bunlar. Ama asıl olan nedir? İlk vaktinde namazı kılmaktır. Namazı zaten geciktirmek, kazaya bırakmak, eyvah. Deprem oldu, deprem oldu. Sende deprem oldu şu an. Sarsılıyor. İman sarsılıyor, haberin yok. Zannediyorsun ki bu hayat böyle her gün 48 bin nefes alıyorum. Ahiretteki nefesinden gidiyor, haberin yok. Ahiretteki ateşine odun atıyorsun, haberin yok. Namazı terk ederek dikkat et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada ne soruldu? En faziletli amel. Birincisi ne dedi? Vaktinde kılınan namaz.